Abi. Zehra Bey. ne oldu? Ne bu hali? Gül Miran'a Reyhan'ın yerini söylemiş. Ne? Ya Gül nereden bilsin bulsun Miran'ı da söylesin ya. Dün ortadan kayboldun ya. Rıza'yla döndü geldi hani. Miran'a gitmiş. O yüzden gözlerini kaçırıyormuş şöyle. Ya var olsun ya. Hazar Bey yalvarırım bir şey yap. O Miran Reyhan'ın yerini öğrendiyse kesin gitmiştir. Ya onun başına bir şey gelmeden yetiş gözümü seveyim. Yok sen sen, sen içini ver tut. Sen içini ver tut. Sen kimseye bir şey söyleme. Benden haber bekle. şunu be Melike, duy be kızım ya, duy şunu ya. Ulan Miran, benden önce gidip kızıma bir zarar vermiş olma, yeminle vururum seni. <laughs> Allah'ın haline bak ya, yavru köpek gibi bükmüşler boyunlarını öyle bekliyorlar. Azat abim gitmiyor diyor o da gitmiyor. Ya niye gitmiyor Melike söyle gitsin. Neden olacak? Seni seviyor, hem de çok seviyor, ondan gitmiyor. Sevgine sevgi. Yere batsın böyle sevgi. Yere batsın onu sevgisi diyorsun da. Adamın aklı çıktı dün gece sana bir şey olacak diye. Kuzum, kardeşim. Sana bakmaya doyamıyor. Dokunmaya kıyamıyor. Vallahi da çok seviyor bu oğlan seni. Böyle sevgi mi olur? Kıyamıyor ya bir de kıysa neler yapacak kim bilir. Miran benim için bitti Melike. Sen de bana onu savunup durma. Yüzünü bile görmek istemiyorum ben onu. Kuzum, neden kendini yiyip bitirip içinde tutuyorsun? Madem adamın evli olduğunu öğrendin, neden yüzüne vurup hesap sormuyorsun? Ne önemi var? Bak bu yüzükte takıldı kaldı. Nereye gidiyorsun? Miran, Hadi git artık. O seninle giderim ya hiç. Delireceğim ya. Sen kim oluyorsun da götüreceksin Reyhan? I? Sen de git. İkiniz de gidin. Yalnız bırakın beni. Ben nefes almak istiyorum artık. Ben seni bir kez yalnız bıraktım Reyhan. Onda da bu geldi aldı seni. Daha seni asla bırakmam. Ben o geceyim seni kaybettim. Hem de gönül az kalsın ölüyordu. Ne oldu gönüle? Bıçaklanmış. Sen yapmışsın. Öyle dedi. Gönül bıçaklanmış he mi? Ben yapmışım bir de. Sen de gelmiş bana diyorsun ki sen yaptın. Yok Reyyan ben... Ya siz bütün aslan beyler mi yalancısınız? Bitmedi mi senin yalanların, bitmedi mi Miran? Yazıklar olsun. Sana. Geldin bıçakladın diyorsun bir de bana. Yok ya, ben tutamayacağım kendimi. Herif gelmiş bir de... Reyyan! Da... Baba? Eyvah, Ansar Bey. Ne işin var lan senin burada? Ha? Ne işin var lan senin burada? Reyyan'ı almaya geldim. Bir de utanmadan Reyyan'ı almaya geldin mi diyorsun sen bana? Sen kimsin ulan? Hangi sıfatla almaya geldin Reyhan'a burada ya? Ya bırak amca kavga ettiğine değmez bu şerefsizler. Peki sen ne yapıyorsun lan burada? He? Amca ben Reyhan'la konuşayım mı? Ulan ben kızımı sizden kaçırıyorum. Siz ikiniz akbaba gibi peşine düşüyorsunuz. Delirtecek misiniz lan beni? Reyhan'ı bana emanet etmiştin. Ben de emanetine sahip... Bitti o emanetlik artık! Bitti! Evlat <laughs> <laughs> nedir diyeyim mi ben sana? Aa, tam burasıdır. Tam burası. Ana babalar evlatlarını kalbinde saklar çünkü. En temiz, en güvenli, en yalansız yer orasıdır. Sonra evladını kalbinde saklayacak birine emanet ederler. Aa, ben kızımı beyaz gelinliğiyle sana kalbinde saklayasın. Onu hep koruyasın, sebesin diye emanet etmiştim. Sen kızımı paramparça ettin. Ciğerimizi söküp elimize verdin. Yüreğimizi yaktın. Soğumadım mı için hala? Ne zaman duracaksın ulan sen? Ne zaman? Ateşle oynuyorsun Miran Aslan Bey. Ateşle. Sabrımın sonuna geldim Gayrı. Uzak duracaksın artık. İlişmeyeceksin aileme. Azım gidiyoruz buradan haydi. Sağ ol donan. Nenacığım sağ ol. Kusura bakma Yasin sağ olasın. Eşyalar. Ee, onlar Rıza Bey alır haydi Melike. Babam beni hiç kalbinde saklayamadı. Saklayamadı. Bir babanın evladını nasıl sevdiğini... ...nasıl koruduğunu bilmiyorum ben. Senin yüzünden azar Şadoğlu. Ben ne ana ne baba bildim. Şimdi söyle. Hangimizin kalbi daha taştan? Söyle. Kızım burada işimiz bitti. Siz arabaya geçin. Sen de. şeyi Yine de hala benden nefret etmek istiyorsan... ...nefret et. Çünkü ben senden ediyorum. Sen bundan gayrı benim can düşmanımsın Miran Aslan. Sakın unutmayasın. bizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin youtube sayfasından da takip edebilirsiniz.